Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir QQ'nin showcase'ini çekeceğim ama önce bir sorun var. Kanka, kaç kere Narukami tarafından dövüldün?
5 kere. 6 oldu.
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi Narukami aldım. Gel skill oğlum. Ya kanka bak. İçinden geçerim senin. Lan, skillimi dodge'ladı ha. Yakın moddaymışım ben. Ve arkadaşlar, bu arada yeni aldım Narukami'yi. Hiç alışkın değilim. Evet, içimden geçti alışkın olmadığım için. Evet arkadaşlar, ben Narukami ile oynayalı 2 dakika oldu. Abi diyorum. Gel şimdi showcase'ini çekeceğim Narukami'nin. Şimdi Cli'ye bu şekilde vuruyor. E'si 4 kere ileri atılıp vuruyor. Ama blokladığı için 2 kere oldu. 1, 2, 3, 4 gördüğünüz gibi. R'si böyle ileriye doğru 3 tane top atıyor, patlıyor. Ve favorime geldik. F'si bu şekilde tutuyor ve yıldırım düşürüyor. Şimdi ikinci,
Bu karakterin tek şey.
aynen. Ve şimdi ikinci moduna geçtik.
Arada ben de taktik
<laughs> Gel şimdi ikinci modunu çekeceğim. Şimdi ikinci modun kliği.
soruyor.
Bak, bunu yapmak zorunda değilim. İkinci modun kliği bu şekilde. E'si bu şekilde. R'si bu şekilde. F'si de bu şekilde takip ediyor.
Bu arada ebesinin nikahına kadar takip ediyorum.
Evet. <laughs> Şimdi gel bir PvP atalım. 1, 2, 3 başla.
Bunun mesafesi o kadar değildi. Kaç yaşında yapabiliyor?
Ama bu mesafesi o kadar.
Burada da öyle.
Evet arkadaşlar, tutturdu. Narukami ile çok kötü oynadığımı görüyorsunuz. Ölmesem onlar vuruyordu ve tek yiyordun kanka.
Aramızda 5 level fark var bu arada.
<laughs> Kanka, Narukami'yi yeni aldım, ne yapayım, daha alışamadım hiç.
Ben seni yenmeden gitmeyeceğim ama bu serverdan, biliyorsun değil mi? Ya bu niye her seferinde tutmadığı şekilde tutuyor? Ben ondan sıyrılıyorum arkadaşlar ama yine tutuyor. Hop, arat açmak yasak. Oğlum bak. Kanka ben kaç kere F tutturdum sana, hiçbirini saymıyor bu. Öl artık öl. Arat açmış. Arat açması öldüydü şu anda. Öldü. Oğlum. Kanka kapat haritayı bir. Öyle dövüşelim. Adam gibi <laughs> dövüşelim, kapat haritayı da.
Geç buraya. Gel bakayım.
Buradayım.
Gel gel.
Oğlum o kadar değil lan. Oğlum mesafesi bile o kadar değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ginki ile oynarken yanıma yaklaşmak zorunda. Oğlum tutmuş muydu o? Ana ben tutmadı sanıyordum onu. Lan öl yani bir zahmet. Yani kanka bir zahmet öl artık. <laughs> 70 kere kafandan elektrik yedi, yine ölmüyor çocuk ya. Gel 1 2 3 başla.
Ben sana elektrik diyorum, geliyorum gidiyorum.
<laughs> Ben sadece bu skill'i kullanacağım. Onlar vuruyor değil mi sana? Evet, bu mesafesi o kadar fazla değilmiş. Ya üf, yine değmedi hallet vurdu. Ya kanka sen Künkiyen niye değmediği zaman vuruyor ve benim lagım neden fazla?
Yok lan.
Büyük ihtimalle lagdan dolayı ama. Lan ona vurmayacaktın deli. Ya üf, yine tutmadı o.
Lan vur. Lan niye vurmuyor? Lan ölmemişim. Ana.
C'ye basamadım.
<laughs> Kanka C, senin C havadayken benim elektrikler seni yok etti. Lan tutmadım o. <laughs> Oha, yakın modda daha iyi oynuyormuşum lan. Hayır, tutturamadım. <laughs> Ama sen de tutturamadın. Ve ben tekrar tutturamadım. Lan doğru, bu özellik bozabiliyordu. Lan öf. Kanka ben senden daha önce vurmama rağmen sen beni blokluyorsun.
Ben de pizza.
Harbi mi lan? Sen söyleyene kadar hiç kimse anlamamıştı kanka. Sonunda.
O tek atıyor ya.
<laughs> Arkadaşlar bir tane F ile R atsam ölecek. Ama tutturamıyorum işte.
Ne? Bak.
<laughs>
Tek atıyorum.
Öl bakayım sen. Lan bug'a girdim. Arkadaşlar Narukami'de skill'leri ve modları doğru anda kullanmak çok önemli. Hop. Arat açmak yasak.
Hadi aç. Hadi.
Bekle, açıyorum, sakın vurma açarken. Öldürsen de saymam ki. 1, 2, 3 başla. Tutturamadım. Lan benim canım arata varken daha fazla gidiyor. Bu nasıl hiç? <laughs> İkimiz de o skill'i tutturamadık ya. Halimize gülüyorum. Ya üf! O yine tutmadı kanka bu arada. Arkadaşlar bende mi lag var, adamda mı hile var anlamıyorum.
Ben pro oynuyorum ya o yüzden.
<laughs> Hadi oradan. Hop, daha ben arata açmadım. Ne saldırıyorsun? Heh, şimdi gel. Lan üf, yine tutmadı o. Kanka senin skill'lerin hiçbir zaman tutmuyor ama vuruyor nedense.
Atma şunları, combo yapamıyorum.
<laughs> Bunları hayatımın sonuna kadar atabilirim. Neyse, gel şimdi normal bir server'a gidip adam keselim. Join ol kanka bana.
Bir de counter biliyor musun? Ben combo yapınca senin şu takip edenler var ya.
<laughs> Aynen kanka, onlar çok sinir bozucu zaten.
Mesela ben Google'da şey olsam Lorok olarak yazsam yine counter.
Aynen. Kanka sen bana tam combo atarken ben F çakıyorum. Sen tam beni öldürecekken F seni öldürüyor.
Yakın mod gelse alırım yine falan.
Yok oğlum, yakın mod daha güçlü. Yakın moddaki F skill'i tek atıyor direkt. Video kaç dakika olmuş bakalım. 10 dakika olmuş. 12 dakika yapınca bırakırız videoyu. Evet arkadaşlar, Roblox update gelmiş. Bir saniye bekleyin. Kanka bu serverda da biraz adam oynayıp videoyu sonlandırırız. 11 dakika oldu video. 15 dakikayı geçince yükleyemiyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Her like, her comment falan yapacağım.
<laughs> Yok arkadaşlar, ondan dolayı değil. Abim ayarlayacak onu da.
10 yıl sonra. Abi şunu ayarlasana.
<laughs> Yok, can dersi bitince ayarlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Roblox açılmıyor. Kanka videonun 2 dakikası Roblox'un açılmasıyla geçti.
Ben 5-6 dakika sürüyor iş diyorum.
O zaman kanka videoyu kapatıyorum ben.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Şaka şaka, açılıyor şimdi. Starting Roblox dedi. Bu serverda da bir iki adam keseriz. Sonra videoyu sonlandırırız. Heh. Girdim ben kanka oyuna. Join ol. Evet arkadaşlar, bu arada lagım var. Bu arada her zamanki gibi kural Türkmüş mürkmüş acımak yok. Herkes Türk çünkü neredeyse.
Aa, deli lag var bende. Kanka bende öyle bir lag var ki koşmaya bile basamıyorum.
Hala 10 şucesi kullanan var ya.
Aynen. Ya üf, feci lag var. Kanka üf, kanka ben oyunu oynamayacağım ya. Bu nasıl lag? Adamlar 2 saniye hareket ediyor sonra donuyor. Şimdi yine dondu.
Bende de aynı bu arada.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Aynen bugün veda edelim.
Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.